Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün benim de başıma gelen, büyük ihtimal sizin de başınıza gelmiş olduğu için bu videoyu izliyorsunuz. Kişisel bilgisayarınız bir sorunla karşılaştı ve yeniden başlatılması gerekiyor. Hatası işte bla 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 okumuyorum onları. Bu hatanın arkadaşlar benim kendi bulduğum iki farklı çözüm var. Bu çözümleri tabii ki olmazsa yine araştırıp farklı çözümler bulabilirsiniz. Ben kendi bulduğum çözümü sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bununla ilgili yani bu hata çoğunlukla ekran kartıyla alakalı. Ekran kartından kaynaklı. Şimdi kapatıyorum. İlk başta bir denetim masasını açıyorum. Buradan şu anda biz çözümümüze geçtik. Beni takip edin. Sistem ve güvenlik kısmından sol taraftan donanım ve ses, sağ tarafta aygıt yöneticisine tıkladıktan sonra arkadaşlar karşınıza şimdi çıkan ekranda görüntü bağdaştırıcıları, bir saniye şunu şöyle yapayım, ben de açıktı daha öncesinde. Görüntü bağdaştırıcıları buradadır. Bunu aşağı indirdiğimizde ben de laptop kullandığım için iki tane ekran kartı var. Birisi Nvidia GeForce GT 540M, öbürü de Intel HD Graphics 3000. Zaten bu Intel HD Graphics ana ekran kartıdır. GeForce GT 540 da ikincidir. İkinci olan yani daha yüksek performans verir çoğunlukla. Fakat benim ekran kartım yani oyunlarla pek aram olmadığı için yine daha yüksek performanslı ekran kartına ihtiyacım yok. Şimdi öyle olduktan sonra ben de zaten oyun oynamıyorum. Bu tarz ekran kartı gerektiren işlerle de haşır neşir değilim. O yüzden şöyle bir çözüm buldum. Ekran kartıma, ikinci ekran kartıma sağ tıklayıp cihazı etkinleştir yazıyor burada. Siz de cihazı devre dışı bırak yazar. Cihazı kaldır demeyin, cihazı devre dışı bırak deyin. Cihazı devre dışı bırak dediğiniz anda arkadaşlar ilk ekran kartına dönmüş olursunuz. Bilgisayarınız ilk ekran kartını kullanır ve sorununuz kökten çözülmüş olur. Şimdi bu sorun oyun oynayan arkadaşlar için yani pek ideal bir çözüm değildir. Yine ayrı bir sorun teşkil eder. Niye? Çünkü oyunlarda FPS kaybı olabilir. Hatta oyunlarda çok fazla donma ve takılma olabilir. Bunun için diğer bir çözümümüz de şu şekilde oluyor. Sürücüyü güncelleştirmek. Ben sürücüyü güncelleştirmeyi denedim. Sürücüyü güncelleştirdim. Hatam evet yani çözüldü. Ama yine bazı noktalarda aynı hatayı almaya devam ettim. Yani ben de esas çözümü yaratmadı. Siz de yaratabilir belki. Siz de deneyebilirsiniz bunu. Şöyle bir ilk başta bilgisayarıma veya bu bilgisayara özellikler dedikten sonra sağ tıklayıp özellikler dedikten sonra burada sistem türünde 64 bit yazıyor. Benimkisi 64 bit, 64 bit olduğunu öğrendim ve de Windows 10. İşletim sistemi Windows 10. Hemencik Google Chrome'umuzu açıyoruz. Google Chrome açtıktan sonra arkadaşlar cihazımızı zaten devre dışı bırakmıştık. Burada Yazıyor cihazımızın ismi hangisiymiş? Nvidia GeForce GT 540M. Yazıyoruz Nvidia GeForce GT 540M Driver Windows 10 64 bitti. Sizinki 32 bit ise 32 bit şeklinde yazıyorsunuz. Tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ya işte ekran kartınızın web sitesine buradan giriyorsunuz. Girdikten sonra ekran kartınız için uygun olan driver'ı indirmeniz gerekiyor. Burada desteklenen ürünler kısmına bakıyorum uygun mu değil mi diye. Burada GeForce 900M ile 400M serisine kadar destekliyormuş. Benimki 500M'lerde, yani 540M. Bakın burada var. Destekliyormuş benimkini bu sürücü. Buradan kabul et ve indir dedikten sonra indiriyor arkadaşlar. İndirdikten sonra bu sekmeyi kapatıyorum. Burayı da kapatıyorum. İndirdikten sonra buradan indirilenlerde sürücümüz şu şekildedir. Bu şekilde gözükür. Buna iki defa bir tıkladıktan sonra arkadaşlar evet diyorum. Evet diyorum. Burada bu sürücüyü yükleyecektir arkadaşlar. Yani yükleme değil aslında, hani kurulumu hazırlayacaktır. Bu kuruluma hazırlama aşamasında ben videoyu keseceğim arkadaşlar. Ekran açıldıktan sonra sizi bilgilendiririm. Videoyu hızlandırdım, az önce keseceğim diye söylemiştim. Hızlandırmak daha iyi olur diye düşündüm. Şimdi böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Şimdi bu ekran açılana kadar ben size bir şeyler söyleyeyim arkadaşlar. Aramızda video izleyip abone olup like atmayan ve yorum yapmayanlar var. Şimdi bir, bu kadar emek veriyoruz. Siz de mağdursunuz. Sizin mağduriyetinizi gidermek için yani bir işlemler yapıyoruz. Bir aboneyi de çok görmeyin canım bize. Yani hayatta kaybedecek olduğunuz ne var ki? Bir aboneden siz ne kaybedebilirsiniz? Hiçbir şey. Bir yorumdan, bir like atmaktan siz bir şey kaybetmezsiniz. Aksine bizi desteklemiş olursunuz. Biz de sizin gibi mağduriyet yaşayan insanlar varsa onların sorunlarını daha çok gün yüzüne çıkarıp onları çözmeye çalışırız. Siz de bunun için yani madem bir şey kaybetmiyorsunuz, bir saniyenizi bile almaz. Abone ol tuşuna basıp bir de kardeşim sağ ol, oldu, Allah razı olsun veya olmadı kardeşim, işte ikinci çözüm oldu, işte ilk çözümün oldu gibi şeyleri belirtirseniz siz de kendiniz gibi bu sorunu yaşayan diğer arkadaşlara örnek olabilirsiniz ve onlar için daha alternatif çözümler üretilmesine vesile olabilirsiniz deyip tekrardan kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar böyle bir lisans sözleşmesi çıktı karşıma. Sizde lisans sözleşmesi açılmadıysa ekran kartınız büyük ihtimal gözükmüyordur. Bu kurulum programı aygıtınızı tanıyamamıştır. Bilgisayarınızı bir yeniden başlatın. Bilgisayarınız yeniden başlatıldıktan sonra da yine böyle bir şey oluyorsa İşte ekran kartınızla alakalı bir sorun vardır. Ekran kartınızı etkinleştirmeniz gerekiyor. Etkinleştirin. O zaman ekran kartınızı bulacaktır. Kabul et ve devam diyoruz arkadaşlar. Burada hızlı demiş, tavsiye edilir. Buradan isterseniz hızlı yapabilirsiniz ama bence zaten sürücümüz güncel demiş bize. Sürücü güncelse buradan hani sürücümüze bağlı şeyler, hani işleyiş, oradaki belgeler bozulmuş ki işleyiş düzgün değil. Buradan özel diyorum ben. Özel demenizi tavsiye ediyorum. Buradan temiz kurulum yapı işaretledikten sonra temiz kurulumda tüm ayarlar sıfırlanır. Bu sayede var olan bir sorun varsa kökten çözüm ortadan kaldırılır ve ileri deyip kurulum karşınıza çıkar. Kurulum yaptıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatırsınız. O şekilde sorununuz ortadan kalkar arkadaşlar. Bizim bulduğumuz çözüm bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım bu çözüm ile ilgili hani size yardım olabilmişimdir. Bir aboneyi çok görmeyin arkadaşlar. Bir yorumu çok görmeyin. Bir like'ı çok görmeyin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir. İyi günler, kolay gelsin.